Saygısızlık. Evet. Onun için seküler bir dille, laik bir dille bu olayları okumaya kalkmak Allah'ın emeğine saygısızlıktır. Terbiyesizlik.
Hem emrine hem bu konu yeryüzündeki yaptığı işine tabii saygısızlık.
Eyvallah. Allah'ın emrine saygısızlıktır. Eyvallah. Bu bir. Onun için yani Allah'tandır. Ve Allah müdahildir. Allah hayata müdahildir. Efendim. Ve Allah da boşuna vermez.
Evet.
Allah hayata müdahildir. Kulle yevmin huve fî şe'n. Allah her an bir şandadır. Her an hayata müdahildir. Yani yarattı, donattı, döşedi ve çekti, emekli oldu. Yunan sofistleri gibi yok böyle bir şey.
Öyle bir şey yok.
Bunu deistler böyle düşünür. Dehriler böyle düşünür.
Tabii, tabii, tabii.
Ama bir mümin böyle düşünerek iman etmiş olmaz. İnkar etmiş.
Sevgili, sevgili hocam, bunlar bir yandan anlattıklarınız hem itikadi olarak karşı tarafı inşa et, doğru bakmayı sağlıyor, hem de teselliye de bir kapı açıyor benim dünyamda, öyle görüyorum. Çünkü mesela sele maruz kalan kardeşlerimiz var. Evini kaybetmiş, su basmış, eşyaları, efendim, ma yakınını kaybetmiş, sele vermişti.
Evet. Yakınını kaybetmiş.
Yedi tane kadın hanımefendi işçi e, kapı pencere olmadığı için servis aracında orada boğularak ölmüşler.
Ya, ya.
Bu elim.
Tam şimdi burada ikinci kutba geldik. Bu takdiri ilahi midir?
Heh. Yani bir de onlara bakan yönüyle de hani bu sele maruz kalan kardeşlerimiz nasıl teselli olacaklar, ne yapacaklar?
Eyvallah. Ona geleceğim. Asıl sele maruz kalan kardeşlerimizin teselli olma gerekçeleri o kadar çok ki. Bir, iki dünyalıyız. Tek dünyalı değiliz.
Evet.
Dünyada başımıza gelen her bir şey dört şey için gelir. Bir, ya günahımıza kefaret olur. İki, ya daha büyük bir belaya kalkan olur. Hmm. Hadi buyurun. Günahımıza kefaret olduğunu düşünelim. Kayıp var mı?
Yani dünyada kayıp olabilir ama ahirette kazanıyoruz inşallah.
Aynen öyle.
Ya iki dünyalıyız çünkü.
Yani yani ağır cezaya kalmıyor, asliye cezada bu mahkeme görülüyor ve hallediliyor.
Hallediliyor.
Ve Allah'ın huzuruna temiz varıyorsun.
Ya.
Malın temizleniyor.
Evet.
Şu bu. Efendim. İkincisine geçelim. Daha büyük bir belaya kalkan olur. Hadi bakalım. Felaket mi, saadet mi? Yani canın gidecekti, malın gitti. İmanın gidecekti, araban gitti.
Evet. Ebediyetin gidecekti, dünyadaki canın gitti.
O yavrun yaşasa keşke ölseydi diyeceğin bir duruma gelecekti. Ama Allah keşke ölseydi dedirtmeden katına aldı. Allah misafirine senden iyi bakar.
Amenna.
Kayıp mı kazanç mı?
Tabii.
Bilmiyorsun ki, bütünü görmüyorsun ki parçayı görüyorsun.
Evet, evet.
Parçayı görüyorsun ey insanoğlu. Bütünü görüyormuş gibi davranma lütfen. Parçayı görene düşen bütünü görene teslim olmaktır. Bütünü gören Allah'tır.
Tabii.
Haddini bil ve parçayı gördüğünü unutma. Bütünü görsen ne derdin acaba? Selde.
Hadi bakalım. Şöyle bir senaryo yazalım.
Hı.
Selde bir kardeşimiz arabasıyla çıktı ve giderken sele kapıldı.
Giderken
Efendim, arabası gitmedi sadece, kendi de gitti. Kendi de gitti. Kaderin yazıldığı yerden ertesi günü okusaydık, onu ona müdahil olan her an onu yeniden yazandan müdahil olsaydık ve görseydik, bir baksaydık şöyle. Bu küçük bela büyük belaya kalkan olmasaydı o zat dört çocuğu ve eşiyle giderken hepsi birden bir kazaya kurban gidecekti idiyse. İdiyse. Farz-ı muhal.
farz-ı muhal.
Farz-ı muhal. Şimdi bela mı nimet?
Nimet mi, saadet mi?
Hadi buyurun. Hadi buyurun. Soyu kesilecek idiyse, Rabbim daha küçüğüyle daha büyüğüne kalkan olmuşsa bilmiyorsunuz. Böyle bilin ve böyle teselli olun. Alın size bir teselli.
Günahlara kefarettir. Daha büyüğün önüne kalkan olması yönünden iki tane kaldı.
Kefarette daha büyük bir belaya kalkandır. İki tane kaldı. Dörttü.
Çok güzel.
Dört. Üçüncüsü, üçüncüsü ahiretteki derecemizi yükseltir ve makamımızı âliye edebilir.
Hmm.
Üçüncü ihtimal. Yani aynen öyle.
Sabırla, metanetle karşılanırsa, iman dairesinin dışına çıkılmazsa,
Tabii imtihan verilirse, güzel verilirse ahiretteki derecesini katlar.
verilirse.
Düşünün. Şimdi böyle düşünüyoruz. Ahirette cennete girelim de kapının arkası olsun. Ama girince giren öyle demeyecek.
Ya.
Ya Rabbi keşke daha fazla amel isteseydim de orayı, orayı, Firdevs'i. Yani düşünün. Bir yerde var komşun efendim sizin e, mahallede işte oturmuş Ahmet Ağa ama öbür yerde var komşun Hazreti Muhammed.
Ya.
Alemlere rahmet.
İstemez misin yani?
İstemez misin? İstemez misin? O mahallede oturmak istemez misin? Orada oturmak istemez misin? Ha, bu önemli. Onun için yani ahiretteki derecelerin katlanması, artırılması, yüceltilmesi bu da bir şey.
Dereceleri katlanması, artırılması.
Bu da bir kazanç. Kayıp, kayıp nerede burada şimdi? Efendim. Dördüncüsü, Rabbimiz elindekileri alarak daha büyüğünü vermeye seni hazırlar.
Hmm. Hmm.
Önce alır, aldıktan sonra sen öyle bir yanarsın, öyle bir tazarru ve niyazda bulunursun, öyle bir yürekle arşı sallarsın ki aldığından fazlasını geri verir.
Sonra Rabbim gerek kemiyetçe gerek keyfiyetçe.
Gerek keyfiyetçe, gerek keyfiyetçe.
Bazen bakarsınız bir zatın babasını alır, evladı yeniden doğar. Yani imana kavuşur.
Evet, evet, evet.
Şimdi kim? Kayıp nerede burada? Baba zaten ölümlü. Herkes ölümlü.
Evet.
Yani baba zaten ölecek idiyse, ölümüyle evlat imanı kazanıyorsa, bu ne muhteşem promosyon ya.
Ya ve çok güzel bir değiş tokuş.
Öyle değil.
Şimdi burada benim anladığım temel şey, hocam bir ara vermemiz lazım, ona da hazırlıyorum. Bir, ahiretten bakmamamız, tek dünyalı bakmamız. Dünyadan baktığımızda her şeyi kayıp ve ziyan gibi algılıyoruz. Ebediyet penceresinden sahabe efendilerimizin o refleks halinde her şeyi ahirete bağlamaları gibi, o hani cihat şeyde ok geldi saplandığı zaman şimdi kazandım
Ya, ya, kazandım. Veyahut da altı aydır başıma hiçbir şey gelmiyor, acaba Allah beni unuttu mu?
demesi gibi unuttu mu?
Diyor sahabe.
Ha, bu ahiretten bakış açısı.
Başıma hiçbir şey gelmiyor diyor. Acaba Allah beni unuttu mu?
Evet.
Bunun kaygısına kalıp gözyaşlarına boğuluyor.
Ya uhrevi bakış açısı, o insiyak diyorum, insiyak düzeyinde uhrevi bakış açısı. Hazreti Ayşe'ye Hazreti Peygamber'in söylediği, bu but haricinde hepsi bize kaldı ya Ayşe.
Eyvallah.
Koyunun. Şimdi ahiretten bakıyor yani.
Eyvallah. Tabii ki.
Bu bir. İkincisi de kendini kendine malik ve sahip bilmek.
Eyvallah.
Sanki biz kendimizin sahibiyiz, dünyada varlığımızın sebebi biziz. Dolayısıyla kaybolunca bizden gitmiş oluyor. Hayır. Bize bu can verildi. Ben bunu bakkaldan, dükkandan almadım.
Biz bize verildik.
Biz bize verildik. Dünya bize verildi.
Bize ait hiçbir şey yok.
Babaannemin muhteşem cümlesi. Veren o, alan o, sana ne oluyor?
Evet.
Yani bunu anlamak lazım herhalde. Evet. Çok güzel hocam. Allah razı olsun. Başta ben teskin oluyorum. O bakımdan teşekkür ediyorum gerçekten.
Estağfurullah. İkincisini isterseniz e, aradan sonra.
Aradan sonra
Yani bu sefer de işte Allah'a iftira nasıl olur?
evet.
Yani takdiri ilahi demek neresi Allah'a iftira?
Demek. Çok güzel.
Oraya geçelim.
Oraya geçelim inşallah. Şimdi efendim nereye uzanacağız biliyor musunuz sevgili dostlar? Yine musibetlerin sık sık vurduğu, onları kardeşlerimizi mahrum ettiği bir diyara uzanıyoruz. Kamboçyalı güzel çocuklar ilahi okuyacaklar. Dünyadan Sesler köşemizde. Sonra sohbetimize devam edeceğiz inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Nabi trai ngangkat Muhammad, ya Nabi ngangkat Abdullah, me Nabi ngangkat Aminah, ong Nabi ngan Abdul Muttalib, me Nabi ngangkat Aminah, ong Nabi ngan Abdul Muttalib. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim sallallahu ala Muhammad. Nabi tai chang mai tân nhớ ni tô ha gai isnai pesubo Rabiul Awal blotop ngon dalam ton leme tu tujuh puluh sa Rabiul Awal blotop ngon dalam dat gal gal gai malam kayu lo Nabi ton ta gai gai akhirat. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu.